Conduit blown. Mate, this is not how bills get paid.
Oğlum ben orayı tek başıma nasıl savunayım lan? Oo. Şşş. Yok. Bu ev zormuş, onu anladık. Oradaki mavilik ne? Yok anladım şu şey.
Looks like Alex so keen to make the sale he goes every
Bunu dene. Teknocan çalışma silahı mı?
copy.
Bunu mu koruyacağım? Ben anlamadım ki.
Boost. Conduit.
Ha, patlıyor.
I have raised you.
Okey. Bu tek başına çok kolay yapabileceğim bir şey değil.
Peace nearby.
Baba baba. Hayırdır oğlum? Yok yok anladım.
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benim köpek coşuyor. Bu arada hoş geldin şey. Abicim. Benim köpek coşturuyor da bir şey yapamıyorum. Çok zormuş bu el. Ya of, çekip durma ya. Şuna baksana. Kanko düştü. Erso diyecektim. Sonra Ege diyesim geldi. Çaktırma. Durun lan. Şuna baksana şu yaratığa. 3 hakkım kaldı. Sıkma lan ona. Oo. Bayağı zormuş ama bu ya. Ben dedim ki basittir. Köpek iyi de. Köpek ne kadar iyi olursa olsun. Şey olmuyor.
Ya gel beraber yapabiliyorsak yapak abicim. Hani yapabilirsem yapayım. Yardım edeyim sana, sorun değil. İşte açtım oyunu yani, bir şey yapalım sonuçta. Da Yener abiye yazdım, oynadığı halde bana cevap vermiyor. Bak orada gördüm oynadım. Çok pis sinirlendim ona. Köpüşüm gel gel. Bu ne tip lan o? Ya of. Haydi. Ortalık karıştı. Bunlara baksana. Yani işim merak etme yani, sen de görevini yapmış oluruz. İş olmaz şey değil, sorun yok. Şunlara baksana ama. Yok şeyden yazdım. Neydi? Steam'den de yazdım. Ondan sonra DC'de de yazdım. Zalım Yener abi cevap vermedi. İki yerde de yazdım yani. Bak hele sen. Bizi niye yok sayıyorlar? Her çağırın beraber oynayak işte, beraber kasılak. Kimle? Ömer'le falan mı yoksa başkası mı? Ömer olsa unutmazsın o ismi. Hani 2 gündür oynamıyorum. Bugün beraber oynarız diye düşünmüştüm ben aslında. Yener abi zalmı yok.
Demo unit's on its way.
Ay bombanın üstüne basmışım. Ölmüyorlar lan. Şş, orayı rahat bırakın. Orayı rahat bırakın be. Şunu görev yapalım be. Aha gene geliyor ya. Şuna baksan baba baba.
Baba ona gidiyor ya. Oğlum, onu da patlattı ya.
Conduit down.
Ay. Hayır bir saniye. Discord'da da yazdım yani. Discord'da o zaman niye görmemezlikten geliyor Yener abi? Aşk olsun Yener abi. Hani onu geçtim Steam'den yazdım. Steam'den yazdım görmeme gibi bir şans yok direkt çünkü oyunda gösteriyor. Oyunda da bile olsan yaz, sen bana yaz şu an gösterir direkt. Bak karakter kalkamıyor şu an. Bir saniye geldim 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 ha. Hani Steam'den görmeme şansı yok. Şeyden görmeyebilir de. Mesela Discord'u göremezsin ama Steam genelde gösteriyor diye biliyorum. Aşk olsun Yener abi. Kirgunum ona şu an. Uy. Olayı görüyorsun değil mi şey? Ege. Küstüm Yener abi sana. Konuşmuyorum seninle. Geldim meldim. Hiç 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 hiç. Kirgunum sana. Bak şimdi geldim diyor. Uy. Ağzıma ağzıma vuruyorlar benim burada.
Senin o görevi de yaparız. Şey, Yener abi de gelirse ya da ikimiz yapmaya çalışırız. Sen mi yazdın Yener abiye direkt o döndü? Yoksa yazdığımı yeni mi gördü? He göre ölüyorum lan ölüyorum. Başarız. Hangi sese gelecek? Bir saniye. Hayır geleceğim diyor. Ortada yok. Beni kandırıyor. Yayın akışında bir sorun yok. Dengesiz diyor ama. Ege izliyorsan abicim yayın nasıl bu arada? Hani düzgün mü? Akışta bir sorun var mı? Dur bakayım. Ulan şurada şunları alamadım. Arabanın sahip olduğu geniş şarjör kapasitesi onun 12 karşılığında şey istiyor. Oo. Ha, tamam. Yener abi DC sese girdiği zaman söyle bana olur mu? Hani şu an ben yayındayım ya.
Şimdi bakamam her sefer. Yani bakmaya çalışıyorum da belki kaçırırım. DC sese girdiğinde söyle. Seninle mi alakalı acaba bilmiyorum ki, benden kaynaklanıyor olabilir mi ona emin değilim. Çünkü benim şu an şey Twitch yayın şeyi dengesiz diyor. Ne yapıyorsun lan it? Tipe bak. Ha benim 1080 mi veriyor? Aa, evet. Değil mi o var. 1080 veriyor. O zaman bazılarında onun için donuyor. Onu ben ayarlayamıyorum ki herhalde kaç vereceğini. Bak şu görev var. Şu görevi yapmam lazım. Şunu şuradaki şunlar yap. Şuradaki şunlar çok şu cümlesini vurdum. Şu Martialis var. Kadeş onlar yapmam lazım ki şu Diamos'a geçeyim. Bakayım şuradaki görev ne? Oro var. Hekterra Freme. Şu var. Karga gibi. Niye? Ege gibi söyle ya. Niye karga gibi ötüyorsun? Sen korka mısın? Bir tane, bir tane. Birkaç tane zorlu görev var ya. Yol çatlakları neymiş? Engelleme. Yol çatlakları ne ya? Bura şey mi acaba? Katılabileceğim şeyler mi oluyor ki? Bilmiyorum valla. Ha, şeyin chatine baktım da bu arada. Olay dönüyor herhalde orada. Allah küfürleri gördüm. Şu görevleri söylüyorum abim ya. Bu arada şeyin chat'e baktım da. İsmi neydi oranın? Chat diyorum ya sohbetine. Yener abinin konuştuğu yere. Bir olaylar dönüyor herhalde orada. Olaylar olaylar. Ya bak şu dünyaya gitmek de zevkli oluyor ha. Şundaki şu. Hepsi bitmiş ben daha. Serbest uçuş kalmış. Oha.
Ya bu arada şey dedim. Dedin ya 1080p veriyor. O benle mi alakalı acaba? Onu ben ayarlayamıyorum herhalde. Tam emin değilim ama. Biliyorum biliyorum. Ömer'in DC'de işte bir olay olmuş herhalde de. Küfürler müfürler dönüyor. Hiç sevmem ya. Ya tamam. Yani ben de küfür etmiyor değilim yani. Hepimiz küfrü biliyoruz. Ama işte hani böyle küfrü marifetmiş gibi bir de Yener abinin yazdığını gördüm orada. Bazı şeyler katarak yazmaları çok iğrenç. Dur lan. Mars'ta 3 Cephalon parçası tara. O kaldı benim. 3 tane Wild Void Rage aç. Void çatlağı görevi için solar haritada bulunan simgeyi arayın. Tam burada. Solar harita dediği bura mı? Buradan 3 görev yaparsam olacak mı yani? Yok gördüm abicim gördüm. Ya bak Allah'a küfretmek, dine küfretmek, annelere küfretmek. Onu yaptıktan sonra da şey olurlar ya böyle hani. Çok böyle dindarmış, çok böyle şeymiş gibi olurlar ya. Ne bileyim anne savanmış. Ya sen küfrediyorsan anneye, birisinin annesine direkt küfrediyorsan bak bir kişi sana küfreder. Gerekirse sen gene annesini katmadan küfrünü onun kişiye versin. Ama mesela bazısı da şey vardır böyle anne, kardeş vesaire hiç umursamaz küfreder. Ondan sonra sorsan böyle hani hem dinine çok bağlı olur ama dine küfreder. Allah'a bağlı olur, Allah'a küfreder. Ne bileyim anneyi, kardeşi saygı gösteriyormuş gibi yapar. Bir insanın onlarına küfreder yani. Ve çok dengesiz görüyorum ben ya. Sevmiyorum onları. Mars'ta bu görevi yapamıyorum. Merkür'de ne var? Mobil savunma neymiş bakacağım. Gördüm yani Yener abinin konuşmasını gördüm bu arada. Hani onlara kızmasını gördüm de yani anlamazlar ki. Bence Yener abi kendini boşa boşuna yıpratıyor. Bir saniye. Discord'u şöyle al. Heh.
This is a mobile defense must deliver payloads and defend a number of locations
Deneyelim bakalım bu görevi. Vay koçero.
without
Koçum dur da asansör indirek. Yapmayı deneyelim bir şu görevi.
This will only get more difficult.
Manyakların gelişe bakar mısın?
Get to a terminal and prepare for enemy resistance.
Oğlum siz insan mısınız? Siz tövbe bismillah. Her yerden geliyorlar. Gel köpüş gel. Gel oğlum.